String değişkenleri eşitleme. Mesela string 1 diyelim. Buna da 1 yazalım. Buna bir tane daha string oluşturuyorum. Buna da 2 diyorum. Buna da 2 yazalım. Şimdi biz bunları debug.log'la yazdırırsak, mesela buraya 1, debug.log'la buraya da 2'yi yazdırırsak ekrana 1 ve 2 diye çıkacak. Bakalım buna. Clear play yaptığımızda bakın 1 ve 2 diye çıktı. Peki biz oyunumuzda herhangi bir yerde artık birinci değişkenin de içindeki değerin şu ikinci değişkendeki değeri istiyoruz olabilir. O zaman da şöyle yaparız. Yani bir nolu değişken artık değeri 2 dersek direkt bu değişken ismi, bakın şu değişken ismi artık bir nolu değişken isminin içeriği iki nolu değişkendeki içerik olsun dersek de tekrar bakalım şimdi. O zaman şimdi ne bekliyoruz? İkisini de 2 yazmasını bekliyoruz. Ctrl S yapıp play yaptığımda bakın ikisini de 2 yazdığını görüyoruz. Bir dakika, ne oluyor? Topladık kendini. Tamam, bak ikisi şu an çalışıyor. İkisi de 2 yazılmış vaziyette. Böylece bu sadece stringler, yani string'de de böyle. Başka değişkenlerde de böyle. Mesela diyorum işte integer a eşittir 5, integer işte b eşittir 10 dersek, biz şimdi ilk başta bunları a ve b yazarsak, yani bu olay string'e özgü bir şey değil. Bu değişken eşitleme olayı hepsinde aynı. Clear dedim, play dedim. Bakın 5 ve 10 geldi. Ama biz gelip buraya işte a eşittir b dersek, şunlar şu anda integer değişkenler ve tekrar a ve b'yi yazdırsak ne olacak? İkisinin de 10 olmasını bekleriz. Clear yaptım, play yaptım.
Bakın 10. Yani bu bizim kullandığımız işte integer, string, float, bool, artık char, ne aklınıza gelirse bu tarz eşitlik ile sağdaki değeri soldaki değeri eşitlemiş oluruz. Yani artık içindeki değer silinir şu noktadan itibaren. Mesela buradaki A'nın değeri artık B'nin buraya vereceğimiz değer olmuş olur. Yani siz buraya kalkıp mesela işte B artı A da diyebilirsiniz. O zaman ne olacak? B 10, A da 5. İkisi tabii şu anda daha A 5 şu anda. Çünkü daha şu anda eşitlik bekliyor. Bu satırdan sonra bu satırı bitirip bu alt satırı girdikten sonra mesela 10'a 5 ya, bu satırdan sonra 15 olacak. Bak mesela şimdi bunu çalıştıralım. Bakın 15 oldu. Çünkü şu ana kadar şu an hani şu satıra kadar A'nın değeri 5. Yani şurada 5 şu an bunun içeriği. Biz 10 ile 5'i toplayınca 15 oluyor. Artık bu noktadan sonra 15 oluyor. Noktalı virgül bitip bir alt satıra geçtikten sonra yalnız 15 oluyor. Şu noktada artık 15 değeri gelmiş oluyor. Bu şekilde.